Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda yemyeşil ağaçlarla çevrili küçük ve şirin bir köy varmış. Bu köyün en tatlı sakinlerinden biri pamuk gibi bembeyaz tüylere ve göz kamaştıran mavi gözlere sahip bir kediymiş. O kadar güzel ve zarifmiş ki köydeki herkes ona hayranlıkla bakar, "Bu kedi sihirli olmalı" derlermiş. Ama bu güzel kedinin adı bilinmezmiş. Çünkü o hiç kimseyle konuşmaz, sadece köyü dolaşır ve kendi başına vakit geçirirmiş. Fakat bu kedi sıradan bir kedi değilmiş. Gözleri derin bir gökyüzü gibi ışıl ışıl parlayan ve sanki içinde gizemli sırlar saklayan gözlermiş. Köydeki çocuklar onunla oynamak istese de mavi gözlü kedi her zaman yalnız olmayı seçermiş. En sevdiği şey köyün hemen dışındaki büyük meşe ağacının altında oturup bulutları izlemekmiş. Ama aslında kimse bilmezmiş ki bu kedi çok özel bir sırrı saklıyormuş. Köyde anlatılan eski bir efsaneye göre mavi gözlü bir kedi sadece gerçek iyiliği içinde taşıyan birinin kalbini anlayabilir ve ona büyük bir ödül verebilirmiş. Bu yüzden köydeki herkes bu kedinin bir gün kendileriyle konuşmasını ve onlara sırlarını açmasını bekler dururmuş. Ama yıllar geçtikçe kimse onunla konuşmayı başaramamış. Bir gün köyde Ela adında küçük ve merhametli bir kız çocuğu yaşamaktaymış. Ela hayvanları çok sever, hasta olanları iyileştirir ve yardıma ihtiyacı olan herkese yardım etmek için çırpınırmış. Bir gün ormanda yürüyüş yaparken bir ağacın dibinde mavi gözlü kediyi yorgun ve üzgün bir halde yatarken bulmuş. Ela hemen yanına oturmuş. Cebindeki ekmeği çıkarmış ve kedinin önüne koymuş. "Tatlı kedi, aç olmalısın. Bu ekmeği ye," demiş usulca. Ama kedi yememiş. Sadece büyük mavi gözleriyle ona bakmış. Ela kedinin korktuğunu hissetmiş. Onu ürkütmemek için yanında sessizce oturmuş. Saçlarını rüzgar savururken bir şarkı mırıldanmaya başlamış. İşte o anda mavi gözlü kedi ilk defa ona yaklaşmış ve başını usulca Ela'nın dizine koymuş. Ela şaşkınlıkla gülümsemiş ve onun tüylerini usulca okşamış. O an kedi Ela'nın gerçekten iyi kalpli olduğunu anlamış.
O anda bir mucize olmuş. Kedinin gözleri daha da parlak bir ışık yaymaya başlamış. Ela gözlerini kırpıştırarak ona bakarken kedi usulca konuşmuş. "Senin kalbin tıpkı bir yıldız gibi parlıyor, küçük Ela. Bu yüzden sana büyük bir sır vereceğim." Ela nefesini tutmuş. Çünkü bugüne kadar kimse bu kedinin konuştuğunu duymamış. Kedi kuyruğunu havada sallamış ve birdenbire meşe ağacının yanında parlak bir ışık belirmiş. Bu küçük ama büyüleyici bir taşmış. Taş gökyüzünün en güzel mavisi gibi parlıyormuş. "Bu dilek taşı," demiş kedi. "Gerçekten iyilik dolu bir yürek bu taşı eline aldığında sadece bir dilek dileyebilir. Ama unutma, dileğin bencil olmamalı. Gerçek iyilik başkaları için dilediğin şeylerde gizlidir." Ela taşın ışıldayan yüzeyine hayranlıkla bakmış. Sonra gözlerini kapatmış ve içten bir dilekte bulunmuş. "Köyümde kimse aç kalmasın, herkes mutlu ve sağlıklı olsun," diye fısıldamış. O anda taş gökyüzüne doğru yükselmiş ve birdenbire etrafı altın rengi bir ışık kaplamış. Birkaç saniye sonra her şey eski haline dönmüş. Ela kediye bakıp ne olduğunu anlamaya çalışırken köyden kahkahalar ve neşeli sesler yükselmiş. Köyde uzun zamandır kuraklık yüzünden zor günler geçiren insanlar bahçelerinin aniden yemyeşil olduğunu ve meyve ağaçlarının tekrar büyüdüğünü görmüş. Ela gözleri parlayarak kediye bakmış. Bu benim dileğim miydi?" diye sormuş heyecanla. Mavi gözlü kedi başını eğerek hafifçe gülümsemiş. "Gerçek iyilik her zaman ödüllendirilir," demiş. "Sen içindeki saf sevgiyle en güzel dileği diledin ve bu yüzden köyün mutluluğa kavuştu." O günden sonra mavi gözlü kedi Ela'nın yanından hiç ayrılmamış. Artık onun sadık dostu olmuş. Her zaman onunla vakit geçirmiş. Ve köyde herkes mavi gözlü kedinin sırrını çözen tek kişinin Ela olduğunu anlamış. Çünkü gerçek iyilik ve sevgiyi içinde taşıyan bir kalp, dünyadaki en büyük sihri bile gerçekleştirebilirmiş. Gökten üç ışık huzmesi düşmüş. Biri Ela'ya, biri mavi gözlü kediye, biri de bu masalı dinleyen iyilik dolu kalplere.